Bilet alacağım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Perk machine here.
Ne yapsam onu yapıyorum. <laughs> Ne yapsam onu yapıyorum fark ettim de.
Ha? Öyle mi?
Ee, küçük pencereden atladım sen de atladın.
Hadi bakalım.
Kaydım sen de kaydın.
Ha, direkt takip ettim aynen. Hadi bismillah başlat.
Öyle bismillah round da güzel. 25 yüksek değil.
Sometimes I think I was born asking for trouble. Sometimes I think you were not born at all.
Bu sefer daha teçhizatlıyız.
Hadi bakalım.
Başta patlamayalım da dünkü gibi. Yani ben.
Evet.
I am the Needle Caltheris, and I will feed your blood to the Red Planet.
This is your chance, my friends. Caltheris is bound just as Veytharion was. Free her, or all.
I have seen your past, your present, and your lack of future.
O tarafta doluyor.
Evet bu tarafta gel.
Hı hı. Ama uzaktan da doluyor ya. Öldür gitsin.
Ha, her taraftan doluyor mu?
Hı,
Tamam.
doluyor ya.
I'm a weapon of mass destruction.
Aynen hadi. Maymun düştü. At bir tane maymun istiyorsan veya bekle sen bilirsin.
Atayım mı? Tamam.
Sen bilirsin.
Tamam ben lazer üzerimde tutuyorum. Sen yap. Ama oraya da atabilir ha.
Ne yapayım?
Şeyi hemen saldır. Saldıracak oraya dikkat et.
Nereye saldırıyorum anlamadım.
Makine kanka.
I see you in 9 dimensions. Where will you hide?
We will now proceed to the
Makineye mi
Şimdi
next step of the brain surgery.
basıyoruz biz?
doldurunca makineyi şey yapıyorsun ya.
Removing the skull!
Makineyle saldırıyorsun ya.
Aktif ediyorsun ha. Ne bileyim onu.
Hı hı.
Koşarken ateş etmek işe yarıyor bak dene.
Do you remember the warmth of your own sun? You cannot hide from space and time.
Eh, şimdi de kedime hastaydı.
Canı sıkılan zaten sana sardı tabii.
Evet, aynen öyle.
Your pathetic species was made to burn bright. Then there is no escape.
Gather one will gather all.
Hadi bismillah. Yanıyor ne oğlum ya, ateşten çık.
Kapıyı kapattım.
Long after you are dust, I
Şimdi yapmayayım ama diyorum, sonra yapayım.
Aynen sonra yap, tamam.
En azından bir hasar vereyim şuna biraz.
Yeah, the ordinary surprise.
Bir yarık açılsın da
Let's get this over with.
Tamam.
sağlam hasar vereyim, anladın mı?
Aynen.
En azından öyle yapalım. Bir canını yakalım, bir kalkanını bir kıralım. Şu anda da fena vurmuyoruz yani bence.
Evet, evet. Ya ne kadar hızlı atıyor taşı ya.
a primitive death for primitive savages.
Karı mı lan bu, sese bak.
Kırıyor zaten. Ha sen görmedin, pardon. Tamam, kırıldı birazcık daha.
Böyle de yedik. Demek ki dişiymiş. <laughs>
Karı olduğunu anlarsın zaten. En şeyden.
Sesinden belli yani.
Yani.
Ama görünüşü öyle değil. Yani trans falan mı acaba?
O görürsün. Sıkıyorum sıkıyorum. Kaç. Ya ne kadar iyi çok atıyorsun. Lan çık kaç kaç kaç. Aa. Sal beni hocam, bana atma.
İyi bakış. Işınlarım takip ediyor ya onu, güzel.
Kalkan kalkan çıktı. Tam bunu biz kendimiz yeneriz. Diğerlerini de kullanırsın o şeyi inşallah.
Aynen öyle. Öyle yapacağım, evet.
Mermi bitti, mermi alalım. Atma taş atma, çok vuruyor. Damage'ini düşürün şunların damage'lerini ya.
Oha. Ben kaçsam iyi olur.
Dikkat et dikkat et. X astım al.
Hıh.
Sık. Sık yavşağı.
Mermi çok çabuk bitiyor. Bir de geç doluyor ya.
Allah kaç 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 ananın.
Dikkat et.
Kaç.
Belki bir çalışmadı değil mi?
Yok.
Ha, iyi. İnanıyorum bu sefer bu maç bitiyor ya.
Dur dur da. Anında yok ediyor oğlum. Bir hatada biter. Kalkan lazım bana. Ha, şurada düştü kalkan, alıyorum. Kalkan lazım mı?
Tamam, bu bitti.
Bak kalkan.
Evet, iyi olur.
Tamam. Ben bulursam sana atacağım.
Careful! She is hurt, but her power is still strong.
Tamam.
Burada var kalkan, gel al. Aldın mı?
Nerede?
Burada oğlum, işaretledim, görmüyor musun?
Görmüyorum. Ben aldım zaten bir tane burada. Belki odur.
Şurada bak.
Şu an görünmüyor.
Tamam neyse.
Ben almıştım orada. O da olabilir. Aynısını görüyoruz.
Tamam. Aa geliyor.
Tamam. Lan orada saklanılmıyormuş.
Kaç kaç Allah.
Bunda bir yer kaçmamız lazım.
Ne vurdu be? Ne?
Üzerinde bir yarı kaçmamız lazım. Kalkanını kıracağız.
Tamam açacağız açacağız. Tamam.
Onu bir açalım. Sonra şeyi basacağım.
Basarsın ha.
Vuruyorum hala. Açıldı mı?
Yok.
Yok. Ya ne vuruyor öyle be ananı.
Yere de vuruyor bak bak. Yere de vuruyor çakal.
Bak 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 saklanıyorum gene vurdu. Yavşak ya.
Aha kırıldı galiba bir şey. Bir şey oldu, sarsıldı marsıldı ama.
Lan sal beni sal ananın.
You are blessed to be touched by divinity.
Lan göğsümde açıldı.
Aha tamam.
Yap.
Basacağım. Bir dakika. Yaklaşayım ona. Bastım.
Yap. Oy. Sen yapmaya devam et. Ben uzaklaşıyorum.
Öldü.
Bana geliyor yavşak. Öldü mü?
Öldü öldü öldü.
Süpersin. Tamam. Tamam.
Son bir face kaldı. Şimdi bir power check aynen.
İçiyorum şeyi, power cake'i.
Bir tane bas. Tamam. Şimdi biraz beklerim yine.
Sonra sen basarsın, tamam mı? Hemen iki tane basalım.
Aynen yine bir yaralım.
Now your luck has run out.
Tamam.
She is blind to her shackles.
İki kere basacağız ya, istiyorsan yarayı beklemeyelim ama sen bilirsin.
Hı? Bence bekleyelim ya. Riske atmayalım.
Tamam. Bir şey verdi bak, o beyni alalım mı?
Birazdan alırız.
Ne işe yarıyor ki abi?
Şimdi aldım. Bilmiyorum ki.
For me? Oh, you shouldn't have!
Düştüm.
İçiyorum.
Was worshipped when this planet's ocean still boils.
İçiyorum.
Tamam. Saldırıyorum.
Kaç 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 kaç. Oy, elektrikler tek attı. <coughs> Gitti daha iyiymiş.
Aynen sesi geldi.
Quick var gitti neyse. Uf çok vuruyor kaç. Şey atıyorum göz tavası attım sık.
Ölme ölme.
Kaçıyorum. Ölürsem benim şey beni kaldırır. Beast'i var.
Tamam.
Oh tamam, yarıldı.
Açıldı açıldı göğsünde.
Tamam. Tamam gördüm.
Yap. Kaçıyorum ben full.
Şey de olsun. Şarjı da olsun.
Maymun çıktı bak, maymun at, maymun al. Maymun çıktı veya ben yapayım.
Nerede?
Burada. Çabuk çabuk.
I am already much tougher than I look.
Hadi yap şimdi yap. Maymun attım, başla.
Başladım.
You will know me by the bodies I leave at my
Ben de sıkmaya çalışıyorum.
Köşeye sıkıştım.
Çok iyisin, çok iyisin. X basacağım, merak etme.
There is no pain.
Oldu mu?
And I haven't already.
Kaçtı mı? X basıyorum.
Kaçtım.
Power kick, power kick hemen. Kaç X bastım, power kick.
Basıyorum. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bir daha deniyorum.
This wretched
Bitti, bitti. Bu bitti burada.
much longer.
Bitti bence de.
Ama şeyi çalışmıyor. Şu anda özellik çalışmıyor. Ama öldü.
Sıkıntı yok.
Küçüldü lan bu. Boyu küçüldü.
Pain can be a teacher, but some never.
Minnacık bir şey oldu. Geçmiş olsun. Eline sağlık.
Süper. Afiyet olsun. Çok süperdi.
<laughs> Bakalım kaskin nasılmış. Tahminimce Grey'in ruhu kurtulacak. Nikolay ile beraber. Bakalım ne oluyor. Oo.
Easy.
Sakin ol. Tipe bak.
Restore.
Yenile. Evet Grey'miş bak.
Evet.
İkisini shiplemiştim o yüzden. <laughs> Göz kırpıyor trailer'da Grey.
He's here diyor, bak bak dinle.
O burada. Kim burada?
Yakaladı onu bak, yakaladı yavşak Warden. Kaçıyor bu.
Ay piç.
Well, well, the gang's all here. And if you ain't the ones been busy letting my pets out their cages, I think y'all earned yourselves a timeout. Take 'em.
Ne oluyor lan? Takeo deşti hepsini. Aha. Cehenneme gidiyorlar. Continue.
Şey, continue diyelim ha, aynen. Şey, exfil yaparız. Sese bak.
Aha perk.
<laughs> Çığlığı duyuyor musun?
<laughs> He.
<laughs> Internal perk. Internal perk.
Perk vardı burada. Nereye gitti o?
Aldım hepsini. İçtim hepsini.
Vay şerefsiz. Oo, Peacekeeper. Ama bende var zaten. Aha, perk.
Aa, 26 gel X1. <laughs> Çok, çok komikti o ses.
<laughs>
<laughs>
Eternal perk. Boss ne geliyor? Şeydi, Klaus'tu.
Klaus geliyor.
Aynen. Bıktım şu Klaus'tan ya. Az uğraşmadık Black Ops 6'da.
Evet, ben de bıktım.
Yetmedi bir de burada uğraştık.
Yeni yeni şeyler getirmeleri lazım.
Yetmedi bir daha uğraşıyoruz. Evet, mesela Margwa'yı geri istiyorum.
Ne istiyorsun geri?
Margwa.
Evet, çok güzeldi o.
Successful exfil. Bir zombi öldürmemişim easter egg yapmaktan. İşte bu Bottle Up.